Arkadaşlar, vatandaşlar, arkadaş özel teşebbüs olaraktan bu çok yararlı tesisi hizmetinize sunmakla şeref duyuyorum. Çok rahata kavuşacağınıza eminim. Hayırlı uğurlu olsun. Açıyorum. Büyük küçük beraber olursa tenzilatlı üç buçuk lira. Açılış münasebetiyle bugün bedava. Arkadaşlar, sizden ricam fazla ıkınmayın, fıtık olursunuz.
Mülayim Bey, buraya dört milyon lira harcadınız, doğru mu?
Altı milyon. İki milyon da kredi aldım. Yedi ay vadeli.
Vadeler altı ay değil midir? Neden yedi ay?
Ticari sırdır, söyleyemem.
Ha, Mülayim Bey, size özel bir soru soracağım. Paranızı daha karlı bir işe yatıramaz mıydınız?
Yatırırdım. Faizcilik, stokçuluk, kara borsacılık gibi kolay iş teklifleri aldım.
Neden bu kârsız işi tercih ettiniz?
Arkadaşlar, ben zamansız gelen paranın ancak üstüne sıçarım. Siz de sıçın.
Mülayim neymiş de haberimiz yokmuş ya. Acaba biz senelerce bir deliyle mi yaşadık dersiniz?
Ay, iyi ki kalkıp da benim gırtlağıma sarılmadı.
Bravo.
O bakımdan merak etme canım, sarılacak olsa bana sarılırdı.
O senin hüsnü kuruntun cicim. Mülayim bana yangında ama ben yüz vermedim.
Öyle mi?
Öyle ya.
Yahu Mülayim buradayken yüzüne bakmazdınız. Şimdi mi kıymetli oldu? Adam zırdeli yahu. Altı milyonu şak diye kenefe bağladı.
Ben deli diyemem. Demek ki paraya kıymet vermiyor. Paraya kıymet vermeyen erkek kadına önem verir. Bilmedik Mülayim senin kıymetini. Ah bilmedik, bilemedik.
Bayağı yakışıklıydı Mülayim. O gözler, o dişler, o burun, lokum lokum.
Hadi ya, sahi Mülayim öyle miydi?
Tabii ya.
Hanımlar beyler, bir dakika. Burası şehir kütüphanesi değil. İşleri iyice aksattınız. Herkes işinin başına. Esin Hanım, siz de özel dosyayı alın ve odama gelin.
Kira verirken adama kan kusturursun, sonra da milyonları kenefe yatırırsın, ha?
Sana mı yatıracaktım mahkeme duvarı suratlı karı?
Bana mı dedin?
Senden başkası var mı ulan bu odada?
Aa! Aa!
Her ay başı vicdan azabı gibi tepeme bindin. Yetti ulan artık. Kirayı da vermiyorum.
Ne oldu sana Mülayim? Pis laflar etmezdin.
Bugüne bugün kenefler kralıyım.
Ne demek o?
Temiz konuşacak değilim ya.
Yani kira vermeyecek misin sen?
Vermeyeceğim.
Mahkemeyle çatır çatır alırım.
Mahkeme altı ay sürer mi?
Hmm, bir senede sürer ama sonunda alırım ya!
Nah bulursun beni de alırsın.
Nereye gideceksin ki zibidi?
Ahirete gideceğim.
He?
Ne ev kirası, ne gaz kuyruğu, ne geçim derdi. Oh be, dünya varmış.
Akşama eve gelme serseri! Ben paramı kimseye yedirmem! Hah!
Ben yerim.
Doktor bey, doktor bey, çok feci bir şey oldu efendim.
Cinayet falan mı?
Engel olmazsak evet.
Daha açık konuşsana kızım!
Dosyalar